Arkadaşlar herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Bugün Barbie'leri plaja götüreceğiz.
Ama beni göstersene. Evet. Evet.
Arkadaşlar şöyle göstereyim kendime.
Aynada. Aynada, aynada, aynada. Çık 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 çık.
Şöyle indireyim şöyle.
Bir de ayna var. Burada ayna.
Evet arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Bu Barbie'ler acaba bu fikre ne diyecek? Bu Barbie'ler için bunlar. Arkadaşlar şöyle bir elime tutun. Gel Ersin, arabaya binelim.
Sallanıyor biraz.
Geldik arkadaşlar.
Babiş sallandı biraz.
Evet.
O kadar, o kadar bizim.
Tam Barbie'lerin evine geldik. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Gelin zile basalım. Ersin gel yanıma. Ding dong, ding dong, ding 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 dong. Ay acaba kimler geldi?
Ben bakarım.
Denizz bize bekleyin demişti de. Evet acaba geldiler mi?
Alo.
Abi biziz Barbie.
Ay,
Hadi hazırlanın. Sizi plaja götüreceğiz. Ne? Ne? Plaj mı? Ay kardeş havuza gül atmaya var mısın?
Varım ben varım. Ola ola varım.
Arkadaşlar ben de katılabilir miyim ya? Beni unuttunuz. Niloya tabii ki de katıl. Lan ben? Ya evet katılırsınız.
Katılırız. Tamam.
Evet katılacağız zaten.
Plaja gidiyoruz.
Arabalara hazırlanalım. Arabalar. Ben sizi yerleştireyim Barbie. Hop çocukcuk sen şuraya gel. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar Barbie'ler arabalara bindiler. Çocuklar arabalara bindiler. Ama. Neyse. <laughs> Evet hadi devam edelim. Bunlar çocuklar çünkü plajda gidiyorlar. Ben de arabaya bineyim şöyle. Ben de bindim.
Aşkım ben de süreyim ya.
Ah geldik işte geldik. Şöyle ben bir şey yapayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar balık tutuyor. Bunlar kumda oynuyor. Bunlar yemek yiyor. Bunlar arabalarla oynuyor. Herkes evet. Şimdi kamerayı şöyle bir yere koyacağım. Nasıl koyacağım ama?
Bunda iyi görünüyor.
Bunda gayet iyi görüyorum cidden.
Çaktık mı? Gördük.
Fındık ne gördün?
Gördüm.
Hadi yemek yiyelim.
Hı, tamam. Onu diyorsan evet varım.
Mika. Yu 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 yu. Mika. Yu yu yu. Yu yu yu. Minika. Yu yu yu. Yu yu yu. Nam nam.
Erfin yapma.
Mika. Benim çikolatam. Yu yu.
Mika benim çikolatam bir kere.
Evet.
Durun arkadaşlar, nasıl koyacağım ben kamerayı, bir dakika. Başlattım arkadaşlar. Tavşan tutabilecek mi? Tavşan tuttu mu? Tutmadı. Şöyle yapalım. Şimdi tavşan tuttu mu?
Şarkı mı?
Come on. I'm gonna fuck, fuck, fuck. I'm gonna S, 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 I'm gonna play.
Atlıyorum.
S, blonde, play,
Arada fu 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 fu.
Arkadaşlar evet. Ersin oradan bir daha inemiyorsun. Geçiyorsun oraya. Geç oraya. Sözümü hiç dinlemedin. Evet arkadaşlar. Barbie'lerle gidelim.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Erfin. Arkadaşlar şimdi balıkları alıyorum. Havuza girebilirsiniz bayanlar. Balıkları aldım, üstleriniz de burada. Erfin oradan kalk ablacığım, şuraya geç.
Aa,
Kamera beni görmüyor. Geç.
ya çok kötüsün ablam var ya. Bir kötülükten kötü olmuyorsun.
Erfin.
Oynatacağım. Nasıl oynatacağım?
Erfin. Ay nasıl oynatacağım derken kamerayı nasıl oynatacağım demeye çalışıyor. Erfin. Nerede? Arkadaşlar şimdi balıkları tuttuk. Şimdi pişsinler. Şu yemekleri de şuraya koyalım. Tost da varmış. Onu da yapalım.
Nasıl oynatacağım?
Artık kamerayı nasıl oynatacağım? Kamera duruyor ya ablacığım. Evet arkadaşlar şimdi Barbie'lerin üstlerine çıkarttık gördüğünüz gibi. Evet. Hadi havuza dalın. Bize de ne düşer? Videoyu bitirmek arkadaşlar. Hepinize sevgiler diliyorum.
Ya bu kadar mı?
Hepinize sevgiler diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Devam edeceğiz.